Abdülkadir Geylani Hazretlerinde de çok çeşit çeşit kerametler zuhur etmiş. Ahmed Rufai rahmetullah aleyhi Hazretlerinde de çok kerametler zuhur etmiş. Ahmed Bedevi, İbrahim Dusuki, Hasan Ali Şazeli, Hacı Bektaş-ı Veli. Şimdi Hacı Bektaş Veli Hazretlerine sahip çıkıyorlar, büyük Veliyullah o. Hem camisi var, hem tekkesi var, hem zaviyesi var, hem çiledamı var, hem zikir yeri var, hem tesbihi var, hem seccadesi var, her şeysi var. O asla içki içmezdi. Asla ve kat'a. Seyitler olur mu öyle? Onlara sahip çıkıyorlar, sahip çıktıkları pirin yolunda gitmiyorlar. Allah onlara da hidayet eylesin inşallah. Demek ki bunlar, bu mübarek zatlar Allah'ın dostlarına yapışmışlar.